Tamam. Pille kablo alacağız. Okey.
Görevler XP vermiyor bu oyunda mesela. Vermiyor görev.
Hı.
XP ne veriyor bilmiyorum ama görevlerin vermediğini biliyorum. Görevlerden alınan ödüller de çok bir sikim değil diyor.
Tamam.
Normalde de loot yaptığında veriyor, alıyorsun, onları buluyor.
Hı hı.
Ama ben kalkan falan zor buluyorum. Bir XP görev vermiyormuş.
Hı hı.
Nerede vırı.
Hı. Anladım. Üçlü mü ikili mi? İkili galiba. Tamam. Alandayız.
Oyunu niye oynamadı 2 hafta?
Bandı almak için bu kadar. İşte.
ARC
Aha, köpek tasması. Artık tavuğuma level atlatacağım. Köpek tasması.
basması mı oldu?
Oğlum biz neredeyiz lan? Buldum bir tane ha.
Ya loot verdi.
Tamam. Pili bana ver.
Tamam.
Ben bulmuştum pil.
Öyle mi dedim ben?
Ha.
Ha, tamam doğru.
M'ye basıp bak. Değilse kalsın da. Adam ya. Adam ya. Ana oğlum aldık da nereye gitti lan bu pil? Aa, G teşekkürler diyor. Güzel. Aa bir dakika lan, ben pili aldım da alamadım pili. Ha, aldım, pardon aldım. Ama şey çıkartmam lazım herhalde. Tikilenmedi.
Almadı mı?
Hı? Saymadı.
Bak sağ taraf.
Herhalde çıkartmam lazım. F-Box'ta iti köpeği koydum ama. Tamam. Hangi sandıklarda? İkisi de bize yar olmadı anasını satayım. Labirent burası ha. Ganimet değeri orta diyor burada. Ganimet türü ortaymış buranın ama.
Gelince mi yazıyor?
Ya içeri girdik öyle yazdı. Aa drone varmış lan, Allah kahretsin ya.
Nerede?
Tamam patlattım.
Değil mi? Helal.
Patlattım patlattım aynen.
Kaynıyorum.
Ben bir drone'u arıyorum. Tamamdır, drone'u hallettik. Ben aşağı iniyorum dedin.
Ben aynı yerdeyim ha bu arada. Hala yukarıdayım.
Ya loot bu.
İyi gibi evet ya. Kötü değil. Arkana geldim şu an. Yanına geliyorum.
Arada oyunun sonu. Ama kapalı.
Taslak taslak. Tamam. Onu üretmek için de.
Hep
Bilmiyorum da.
O abi biri galiba.
Hmm. Ne oraya bak.
Almışsın.
Onun diğer kısmına bakmışım. Diğer kısmına baktım.
Varlık
Aşağı iniyorum şurada. Eh işte yani iyinin kötüsü kötünün iyisi. Bir şey oluyor. Alarm çalıyor.
baktım ben.
Kamera varmış ya. Kafamıza drone indi herhalde. Tamam. Hı hı.
Adam var. Biri.
Hayır.
Tam diyorlar.
Şuraya geçti. Bomba atıyorum şimdi ona.
Buradan dolanabilir.
Hasar yemedi. Sanmıyorum. Kaçtı mı acaba? Ne yaptı?
Ben
Ben biri gördüm. Adamı lootluyordu.
ayaktaydım.
Ha, onu görmedim. Ah siktir, ah siktir vurdu bana.
Da hala orada var.
Bomba da attı, onu da vurdu. Kalkan basıyorum. Ben kalkan bastım. Şimdi bandaj bir tane de. Neyle vuruyor lan o? Eşek arısı sürücüsü atayım mı? Bir şey oraya ama ne olacak bilmiyorum.
Sola geçti.
Belli olmuyor abi ya. Ha siktir be, ne vurdu ya. Bu fight'ı kazanamayız ha, haberin olsun. İyi değilim ya. Tamam.
7-1.
Düştü bir, bu bir düştü.
Bu da 7 benden Tufan.
Bu da bitti. Düşeni bitirdin mi?
Ben bayıl. Git yanına E'ye bas.
Öyle yapacağım şimdi.
Bitiremez miyiz dedin, yapamaz mıyız dedin.
Yumruğu koyuyorum şimdi yüzüne.
Amına bile.
Bam.
Amına koy.
Tamam, ben hemen adamı lootluyorum.
Var.
Tamam. Bak güzel şeyler var bunda. Çok dalmayalım kanka, ölmeyelim ama. Adam geliyor.
Nerede?
Ses var.
Gördüm gördüm.
Geldi.
Helal lan Tufan.
Bitti direkt.
Olabilir ben.
Çok iyi. Sen yumrukla onu, ben ileri bakıyorum. Koydun yumruğu, bayılttın.
Pil var bunda.
İhtimal. Ne var? Tamam, pilin iyiyim ben şu an. İyiyim.
İyi misin o?
Ben sadece şey, gereksizi atıp gerekliyi almaya oynuyorum. Tamam ya, sen buna bakarsın. Ben senin diğer bıraktığına bakacağım şimdi. Nerede o? Oğlum adamdan ferro varmış, almamışsın. Ben aldım. Bende yoktu. Tamam aldım ben. Kesinlikle. Tamam ben buna da şey yaptım. Kanka bu arada her şeyi alamıyorsun ha. Yani şey, dolduramıyoruz kendimizi, fulleyemiyoruz. <chuckles> Çanta gibi bir şey değil mi? O yetmiyor. Böyle.
Çocuğu lootluyorlardı, bu yarım kaldı.
Bir bak kanka sen ona.
Kanka çıngırak 3 var Tufan çıngırak. Aha geldi.
İçeri girdi içeri. Oha tek attım lan. Oğlum bu eşek arısı şeyini ben attım ya kanka. Bu işe yaramamış ha. Fırlatmışım sadece onu.
Ben çözemedim. Para full.
Sen o çocuğa bakmayı bitir kanka. Heh.
Bakmaya.
Tamam.
Ne bir tane.
Yo ne oldu? Bir şey mi var? Ha buradakine bakmadım. Buna bakayım. Oha bunu temizlemiş oğlum. Tertemiz lan bu. Bu ne oğlum, herkes yüzüstü ölmüş. Kanka bunu da alayım ben, çıkalım bu arada. Sen de tamam olunca. Hı. Şu an ben alıyorum böyle fazla ihtiyaç olanları.
Çıkıp bir daha gelse etmiyorlar.
<chuckles> Tamam, bu tamam.
Yar olur mu?
Ara karakter yürüyemiyor amına ağırlıktan.
Yar olur mu?
Kanka olsun ya, olsun.
Kanka son bir şeye bakacağım.
Olsun diye uğraşacağız. Ha, ben tamamım bu arada ya.
Kimya. Metal parça, kimyasal parça, metal parça
Tamam, ben şu iki taneyi attım. Onun yerine şunu aldım. Bunu aldım. Ağırlığım nasıl? Fazla yine. Al seni.
lazım her
Hmm.
o zaman.
Kanka çıkalım, çok ağırız ya.
Değil mi?
Karakter var ya, götünü kaldıramıyor şu an.
Koyamadık ona. Bu ne oğlum?
Emin değilim, bakmıştım ama.
Evladı.
Gözden mi kaçırdım?
Örs 2 var bunda. Tufan örs alman lazım.
Ha, ha buna bakmamışız lan, evet. Ben oraya çıkışa bakayım kanka. Buldum çıkışı burada. İşaretledim mavi mark. Alırım kanka, sen bitir. Çekebildiğimi çekeceğim ben ondan. Ben bir yandan da bakıyorum, etrafa bakıyorum. Tetikteyim yani.
Bana örs. Burada da var bir
Tamam, dikkat et, ses var. Emin değilim. Örs nerede lan? Ha tamam. Onu alıyorum.
şey.
Ne kullanıyor? Hafif mi? Tek tekli falan bilmiyorum. Bandajı aldım. Bir tane daha bandaj vardı. Onu da aldım. Hatta şöyle bandajı kullanıp diğer bandajı alacağım.
Uy. Geldi mi sana?
Ne ya?
Sana göre geldi mi? Alışım.
Pil mi? Kablo mu ne?
Fark alış.
Onu ben yapmıştım.
Öyle mi? Tamam.
Hı.
Arı kovanı yerine bombayı alayım. Tamam kanka hadi gidelim. Ben gösterdim mavi yer. Gidelim abartmayalım kanka, bokunu çıkarmayalım hadi. Adam var. Ses var evet. Yavaş yavaş yürüyorum. Zaten karakter götünden şey yapamıyor, kaldıramıyor. Koşma sesi duydum yanlış duymadıysam.
Ferro 2 atıyor abi. Ferro'yu tut.
Tamam, gel bana gel bana gel. Sıkıntı yok.
Lan bu arada 10 dakika
Gösterdim. Mavi mark evet. Hı hı. Kanka karakter koşamıyor. Yürütüyorum karakteri baksana. Kapıyı kapatalım. Gel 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 gel. Tamam. Ayağa kalksana oğlum. Niye eğilerek yürüyorsun? Hmm. Sağdan mı soldan mı? Sağdan ben. Yani emin değilim. Bence.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing.
Yani buradaki merdivenden çıkacağız ama şey var.
You have 10 minutes to return to Speranza.
O ne lan? Ne o?
I repeat, 10 minutes.
Kamera var. Tamam.
temiz ve
Gidecek. Hadi inşallah.
ARC pil.
Baktın mı var mı?
ARC pil aldım bir tane.
Tamam.
Yukarı. Yukarıda bizi karşılayacak.
Geliyorum peşine şu an. Yok ya. Ne oluyor lan? Adam mı var? Drone sıkıyor bize ha, haberin olsun.
Anladım.
O ne oğlum?
O
Bir sen sıkacaksın bir ben sıkacağım da.
Gelecek roket dikkat et. Evet.
Hassiktir lan hassiktir.
Roket geliyor.
Yediğimiz roket.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Aa!
Lan ama o ölmedi mi hala? Beni alman lazım. Salak nerede?
Bir şey gelmezse şu an iyi.
Girebiliyoruz. Geldi geldi ama bir şey olmaz. Ha, canım bir, canım bir.
Düştüm düştüm. İçeri girsene içeri girsene.
Onu vurdum, onu vurdum. Aşağı gelebiliyor musun? Aşağı gelebiliyor musun?
Geleceğim geleceğim geleceğim. Sen vur onlara ha. Dikkat et.
Bu bandaj. Vuramıyorum. Ha geldi, bana da geldi. Bu kadar böyle.
Gel gel sen. Gel kapıyı kapatayım.
Kapıyı kapat. Beni al kapıyı kapat ya.
Gel kapıyı. Göre başlıyorlar ha namussuzlar.
Kesinlikle bu arada düşmeyelim abi.
Oğlum götü fena kurtardık.
Hemen kalkan can.
Kurtardık. İhtiyacı var mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gidiyorduk az kalsın.
Hafif var.
Yo, var hepsi var. Şimdi ayarlayacağım.
Sen beni kaldırırken senin canına baktım. Bir. İkimizi de
Hı.
deneyelim.
Tamam. Bir saniye. Mermimi doldurayım. Canımı basayım abi.
Orada yerin
Adrenalin varsa basacağım. Yukarıda yukarıda bu arada.
lan orayı tut.
Can basıyorum şu an dolu.
Burada da varlar, burada da varlar.
Orada da mı var? Tamam. Şu an ben canımı doldurdum. Sinan sen de gel canını manını doldur.
Ben deneyelim mi ne?
Deneyelim. Oha lan. Öldürdüm. Bana geldi bu.
Koşacağız. Yakında bir building var. Ne? Onu
Tamam dur bir dakika. Bir dakika dur. Hı. Tamam. Bu ölmüş. Yok ölmemiş. Şu kamera yüzünden ya. Allah belanı versin seni ya.
aptal.
Bak bak sen ona bak. Ya ben şurayı da atalım hadi çıkalım hadi hadi hadi. Delireceğim. <laughs>
Koştum lan Tufan gel. Allah koştum.
Tamam. Tamam.
Kanadı gitti bir tanesi.
Çok iyisin.
Versin. Helal harika. Koştum koştum koştum.
Tamam patladı o. Bir tane geldi bir tane geldi.
Değil mi onu? 1 7.
Patladı.
Versin. Sardım. Bir tane daha var tepemde.
Tamam.
Kanadı gitti. Bir tane daha yedi.
Allah kahretsin cephanem bitti.
Bir tane daha yedi benden.
Tamam benim cephanem yok Sinan.
Benden. Benim de cephanem bitti. Teröre geçtim.
Ölme.
Böyle iyi mi?
Açıldı mı?
Daha.
Tamam.
Tufan gelmen lazım. Canım bir.
Kanka cephanem yok. Geleyim ama cephanem yok.
Yukarıdan mı sıkıyorlar lan bize?
Git.
Açılınca haber et.
Çıkmak üzere.
Açıldı mı?
Çıkmak üzere. Çıkmak üzereyim. Bir canım kaldı.
Düşme düşme düşme. Açıldı açıldı.
Şimdi içeri sürüneceğim ben. Sürüneceğim ben. Sıkıntı yok. Sen içeri geç, düğmeye bas. Bas dediğinde basalım.
Açmanı gelmeni bekliyorum.
Bas dediğinde.
Basayım mı?
Bir dakika dur. Bas. Bas bas bas.
Allah kahretsin, dur dur.
Canını bas çabuk.
Basıyorum şu an, basıyorum. İçeridesin değil mi?
Evet. Süpersin. Nice. Nice abi. Nasıl çıktık biz burayı, nasıl attık ama.
Allah kahretsin, çıldırıyorum şu an. Of.
Bak 10 tane oyuna bedeldi.
Oğlum adam vur. Oğlum neler yaptık sen? <chuckles> İyiydik iyiydik.
YouTube'a gider abi. YouTube yayındayız abi her gün 8'de.